Patilerini yerim senin, patilerini yerim. Yat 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 yat. Yat aşkım yat. Yat aşkım yat. Yat yat yat. Oh. Oh, kaplanım benim. Aslanım benim. Aa, geril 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 geril. Ah. Şöyle bir tüylerini bir çırp bakayım. Hadi. Oo, aferin. Ah, elimi beğenmiyor. Elimi beğenmiyor da temizliyor ağzını. Şıllık. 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 Hı? Senin çocukların mı olacak? Ha, çocukların mı olacak senin? Çocuklarını da yerim, seni de yerim. Bak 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 şu karnına bak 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 bak. Tamam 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 kuzum. Tamam oğlum. Tamam oğlum değil pardon kızım. Tamam sen benim kızımsın. Aferin kaplanım.